C H P Muğla Milletvekili Gizem Özcan, beraberinde C H P Menteşe İlçe Başkanı Nail Kızıl ile birlikte Muğla Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyarette bulundu. Özcan ziyaretinde Cemiyet Başkanı Süleyman Akbulut ile basın özgürlüğü, yerel medyanın durumu ve gündemdeki siyasi gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulundu.
Öncelikle e, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu AK Parti'ye katıldı ve yine bu sabah Beyoğlu Belediyesi'ne de bir operasyon yapıldı. E, son günlerde yaşanan gündeme ilişkin ve bu konularla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle şunu ifade edeyim. Dün de Aydın'daydık. Ee, o konuyla ilgili söyleyebilecek olduklarımız Sayın Genel Başkanımız da dün çok net ifade etti. Ee, kirli bir operasyon yapıldı. Sadece artık operasyonlar hukuk eliyle yapılmıyor. Bu şekilde de e, bir irade gaspı söz konusu. Öncelikle şunu ifade edeyim. İnsan savunmuş olduğu değerleriyle, idealleriyle, düşüncesiyle, fikriyle, mücadele ettiği değerlerle insandır. Bizlere yakamıza bu rozeti millet taktı. Belediye başkanlarımıza bu mazbataları da millet verdi ve inandığımız, düşündüğümüz fikirlerimiz ve savunduğumuz idealler uğruna da bu oyları bize verdiler. Dolayısıyla biz, bizi seçen, bize bu temsiliyet yetkisini veren milletin iradesini yansıtmak üzere bu görevlere geldik ve o görevi sürdürebilmek için de o düşünceye sahip insanların hangi iradeyle oy verdiğini düşünerek ve o temsiliyete uygun davranarak bu görevleri de tamamlamak zorunda olduğumuza inanıyorum. Aydın'da da milletin iradesinin yansımasının tam tersi olan bir hal gerçekleşti. Biz bunu doğru bulmuyoruz kesinlikle. E, fakat görüyoruz ki bugün sabah yapılan operasyonlara ilişkinde Sayın Genel Başkanımız dün on ikide açıklamalarda bulundu. Direkt belgeli, e, bütün bilgileri arz eden bir halde ve gerekli kurumlara bunları da ilettiler. Fakat ertesi gün tekrar bir operasyona, bir şafak operasyonuna uyandık. Gerçekten artık toplum buna inanmıyor. Çünkü bir yanda delilleriyle, belgeleriyle sunulan, gerçekliği olan bilgiler var. Bunlara ilişkin yapılan e, somut adımlar yok. Ama bugün baktığınız noktada ertesi gün Cumhuriyet Halk Partili belediyelere, belediyelere yapılan tekrar operasyonlar var. E, milletin iradesinin yargı eliyle gasp edilmesini kabul etmiyoruz ve bağımsız ve tarafsız yargının e, bu konularla ilgili bir an evvel karar vermesini e, hep birlikte diliyoruz tüm kamuoyuyla.